Selamlar herkese arkadaşlar. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Arkadaşlar şu anda Beşiktaş Giresun maçının devre arasındayız ve şu an Beşiktaş hem on kişi kaldı hem de bir sıfır mağlup durumda. Ee, biraz üzgünüm. Totem niteliğinde, acilen totem niteliğinde bir video atmaya karar verdim. Arkadaşlar e, inşallah kazanacağız bu maçı ve kazanırsak e, maç sonunda çok güzel sorulardan oluşan üç soruluk bir video atacağım. E, umarım kazanırız diyelim. Gelin harika iki soru seçtim sizler için. Harika iki parabol sorusu. Onları çözelim. K bir reel sayı olmak üzere y eşittir x kare eksi kx artı dört eksi k parabollerinin geçtiği sabit noktanın koordinatları toplamı kaçtır diyor. Arkadaşlar bakın, parabollerinin diyor, gördünüz mü? K'nın değerlerine göre bu paraboller değişiyor. Ve bu parabollerin geçtiği sabit bir nokta varmış. Mesela şu bir parabol olsun, şu bir parabol olsun. Bunların geçtiği bakın bir tane sabit nokta var, gördünüz mü? K'nın değerlerine göre bu paraboller değişeceği için farklı paraboller var. Fakat bunların hepsinin geçtiği ortak bir sabit nokta var. Bu noktanın koordinatları toplamını soruyor. Şimdi ne yapalım biliyor musunuz? Bu nokta K'nın herhangi iki değeri için aynı x değeri verdiğimde aynı y değerini vermek zorunda mıdır arkadaşlar? Zorundadır. O zaman ilk önce ben K'nın K'nın K'dan kurtulmak için K değeri bir bir alalım. K'yı bir alıp bir tane bir parabolümüzü bulalım. Mesela K'yı bir aldığımda bulduğum parabol şu parabol olsun. Şu çizdiğim parabol. Arkadaşlar K eşittir bir, bir iken e, nerede çözüm yapalım? Şurada yapalım. X kare eksi x artı üç. Ne geldi arkadaşlar? Parabolümüz bu geldi. K'yı iki alalım bir de arkadaşlar. K'yı iki aldığımda bulduğum parabolüm de şu parabolüm olsun. Bakın ben K'yı iki alayım bir de. X kare eksi iki x x kare eksi iki x artı ne geldi? Artı iki geldi işte arkadaşlar. Bu da ne olsun arkadaşlar? Diğer parabolüm olsun. Kusura bakmayın biraz bağırdım az önce. Biraz sesim kısık geliyor olabilir. Şimdi bu iki denklemi görüyor muyuz arkadaşlar? Bu iki denklemi ortak çözüm yaparsak ben ne yaparım? Bu iki parabolün kesiştiği noktayı bulurum. Ben burada ortak çözüm yapmak istersem, yani şunu ne yapalım arkadaşlar? Eksiyle çarpıp şunları toplasam. Bakın arkadaşlar sağ taraf zaten ne geldi? Sağ taraf sıfır geldi. Sol tarafta arkadaşlar x kareler birbirini götürdü. Eksi x artı x oldu. Eksi x arkadaşlar eksi üç artı iki daha ne geldi bakın? Eksi üç. Eksi üç artı iki daha eksi bir geldi. Eşittir sıfır geldi. Ben bunu buraya atarsam x değerimiz ne gelmiş oluyor? Eksi bir gelmiş oluyor. E, x değeri eksi bir ise giderim herhangi bir tanesini de yerine yazarım arkadaşlar. Eksi birin karesi artı bir. bir eksi eksi bir artı iki oldu. iki üçte arkadaşlar ne geldi? Y değerimiz de beş gelmiş oldu. Yani bu noktanın x'i yani apsisi eksi bir iken y'si kaç oluyormuş arkadaşlar? beş oluyormuş. Ee, eğer e, sağlam, sağlamasını göstermek için arkadaşlar diğerinde de gösterebilirsiniz bunu. Diğerinde de yerine yazabilirsiniz. Aynı noktayı veriyor gördüğünüz gibi. Yani bu soruda da koordinat topla, koordinatlar toplamında kaç gelmiş oluyor? beş eksi birden dört gelmiş oluyor.
Yani ne yaptık arkadaşlar? Bu soruyu da bu şekilde çözmüş olduk. E, iki soru çözeceğim demiştim. Fakat arkadaşlar sesim biraz kısık olduğunu fark ettim. Tek soruda kalsın. E, bir dahaki videomuzda umarım yenersek harika sorularla karşınızdayım. Bir dahaki videomuzda görüşene kadar matematikle kalın. Hoşça kalın.